Herkese merhaba. Benim adım Çağla. Tüm kız arkadaşlarım bir araya geldiklerinde hakkında konuştukları erkek arkadaşları var. Bir araya gelip sürekli onlardan bahsederler ve tartışırlar. Ama ben bu konularda her zaman uzak kalmayı severim. Çünkü arkadaşlarıma tam anlamıyla yakın olamadım. Benim hiçbir özelliğim yok. Ben sıradan bir kızım. Pek alışılmadık ismim olduğunu kabul ediyorum. Soda içmeyi aynı zamanda şişmanlamamayı isterim. <laughs> Tam kızların kıskanç ve kötü görünüşleri gibi ama tüm bunlar bana göre değil. Tamamen farklı nedenlerden dolayı ben birçok şeyi tolere edemiyorum. Tüm hayvanlar, kediler ve köpekler çok sevimli görünüyor ama ben onlardan zarar göreceğim diye yaklaşamıyorum. Sadece hayal ediyorum. Son zamanlarda çocuklarda kurbağa gibi egzotik hayvanlarla ilgilenmek modaydı. Hatta örümcekler ve hamster gibi ama ben bunları hayal bile edemem. Bunu nasıl yaptıklarını düşünüyorum sadece. Çünkü ben görünce hemen bir metrek uzaklaşıyorum. Ama benim merak ettiğim şey neden örümcekleri seviyorlar? Garip bir şekilde sürekli onlarla karşılaşıyorum. Her yerdeler. Sonra üstüme tırmanabilirler, çantama girebilirler. Ders sırasında tavana çıkıp koluma düşebilirler. Bir kahraman gibi görünüp ders kitapları yanlara uçar, korkuyla ellerini sallarsın. Bu gibi durumlarda sadece arıcı kostümü alıp güvenli bir şekilde arılarla ilgilenmek istiyorum. Arkadaşım örümcek kadın olabileceğimi söylüyor. Ama ben bunu istemiyorum. Sakin ve basit bir hayat istiyorum. Ama son sınıfta Salih adında zengin bir çocuk geldi. Hemen sınıftaki kızların favorisi oldu. Evinde hiç hayvan yoktu. Bu benim için mükemmeldi. Ayrıca çok havalıydı ve kulakları çok güzeldi. Yavaş yavaş aşık oldum. Çok sessiz ve sakindi. Bir gün cesaret kazandım ve mırıldanmaya başladım. Beni bir şey rahatsız etmeye başladı. <laughs> O sırada Salih bana garip bir şekilde bakarak yardıma ihtiyacın var mı diye sordu. İyi misin doktor çağırayım mı dedi. Ben cevap vermeden arkamı döndüm ve kaçtım. Okula gittiğimde Salih beni görünce hızlı adımlarla yetişmeye çalıştı. Ya da bana öyle geldi. Beni fark etmedi varlığımı bile unuttu. Bir keresinde bir ders için ağır kitaplar taşıyordum. Her zamanki gibi Salih'i gördüm. Hızlandı, başını indirdi. Beni fark etmedi ve biz çarpıştık en ağır kitaplardan biri düştü. Salih'in parmağı kırıldı. Çok utandım ve kendimi suçlu hissettim. Hatamı telafi etmeye karar verdim. Ve onunla ilgilenmem gerektiğini düşündüm. Ama sadece nene ve dedelerime kur yapabiliyordum. Ona taze çay demleyip, kurabiye hazırlayıp, o kaliptus merhemi götürdüm. Yavaş yavaş yakınlaşarak sürekli aile gezilerinden bahsediyordu. Diğer ülkeler, farklı lezzetler, sıra dışı tatları anlatıyordu. Salih beni arkadaşlarıyla tanıştırmak için evine davet etti. Okulun en iyi öğrencileri toplanmıştı. Çok utandım. Gelen herkese dünyanın en pahalı kahvesini ısmarlayacağını söyledi. Herkes hararetli bir şekilde tartışmaya başladı. Bu kahve de nedir? Neden dünyanın en pahalı kahvesi olabilir? Salih kurnazı gülümsedi ve denemeden önce öğrenemeyeceklerini söyledi. Ama bana dikkatli ve kibar bir şekilde içirmeye çalıştı. Salih'e ısrarlı bir şekilde seveceğimi söyledim. Kahvede acı ve sıra dışı bir tat vardı. Ama oldukça iyiydi. Salih, arkadaşlarının saldırıları ile birlikte kahvenin neden pahalı olduğunu anlattı. Kahve, Kopi Luwak yöntemle üretimi çok sıra dışı. Hayvanlar kahve ağacının meyvelerini yiyorlar. Ama mide kemikleri sindiremez ve insanların topladığı çöplerle dışarı çıkarlar. Onu ambalaja koyamazlar çünkü satmak isterler. Bu konuşma sırasında ne içtiğimi anlayıp tuvalete koştum. Ama yetişemedim, salona kustum. Ne kadar utandığımı hayal edip eve kaçtım. Şimdi evdeyim. Salih'in yüzüne bakamayacağım artık. Okula da gidemeyeceğim. Düşünüyorum da belki başka okula giderim. Salih bütün bu iğrençliği biliyordu ve yine de denememde ısrar etti. Hata değildi. İstemeden olan bir şeydi. Var mı böyle bir durum yaşayan? Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.